Evet sayın seyirciler, Netflix'te müthiş bir belgesel gösterime girdi. Haldun DORMEN Yaparsın Şekerim isimli belgesel Netflix'te müthiş bir şekilde gösterime girdi. Şu an ilk onda ve şöyle söyleyeyim, Yaparsın Şekerim ismi, belgeselin ismi Haldun Dormen'in yanında çalışan gençleri cesaretlendirmek için söylediği Yaparsın Şekerim adlı sözden, cümleden ileri geliyor. O şekilde isimlendirilmiş. Haldun Dormen'in başarıları, başarısızlıklarıyla alakalı her şey anlatılıyor ve Haldun Dormen'in ne kadar özgüvenli, ne kadar atak, ne kadar başarılı bir insan olduğunu anlatılıyor. Ekip çalışmasına çok önem veriyor. O anlatılıyor. Kerem Atabeyoğlu, Fırat Tanış, Göksel Kortay, Nevra Serezli, Erol Günaydın, İzzet Günay gibi isimleri de göreceksiniz. Bir de Demet Evgar var. Demet Evgar da belgeseli de seslendiriyor aynı zamanda. Bu isimleri belgeselde sık sık göreceksiniz. Belgeseli mutlaka izleyin. Zaten çok başarılı olması ilk ona girmesinden belli. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.